Şarkın var mı?
Var.
Şarkıcı mı olacağım Füsun?
Buna şey diyorlar, demo.
Para tuzağı.
Annem.
Benim öyle dolandırıcılara kaptıracak param yok.
Atakan.
Füsun.
Atakan senin bana borcun vardı.
Ne oldu, ne yapacaksın?
Para lazım ya, ver.
Yok kızım, para yok.
Yapma ya.
Ya.
Ben kekik çayı istiyorum. Hadi Atakan.
Şarkımızın konusunu bulalım.
Evet. Menemen.
Romantik bir şey.
Aşk.
Bravo.
Bizde yok.
Genel olarak.
Hangi hakla gidip başkalarını tehdit ediyorsun?
Bu adamın ne yapmaya çalıştığını görmüyor musun? Bir şey lazımsa ben buradayım.
Öyle mi?
Öyle.
Tek başıma ayakta durmaya çalışırken Mihran, neredeydin sen?
Güzel Günler yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.